Hepinize selam arkadaşlar. Bir saniye.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bugün sonoyuncuda bedwars oynayacağız. Hadi o zaman oyuna geçelim. Bugün bedwars oynayacağız. Öyle. Öyle belli konum yok yani. Bugün son serverında bedwars oynayacağız ama ananı. 10 minut. Gel bakalım. Kanka bedi niye böyle kapladın? Neyse kırarız ya. Dostum bakayım. Gel buraya.
Dadi dadi Polis Emre geldi.
Sen gel bakayım buraya. Evet, bayağıdır da oyun girmiyorum. Bu arada değişik farklı video fikirleri istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. O ne yapıyor lan?
Bu lavuk kim abi?
Orospu. Biliyordum lan. İntikam almam yalnız.
Performans krem.
He, aldın aldın yarram. Geçenki partı görmediniz. Şimdi bu partta profesyonel bir bedwars için nasıl oynar öyle gibi oynayacağım. Geldim. Yiyoruz gifimizi, tamam mı? Adam gelmeden. Blok koyduk. Yok. Benimle uğraşacak mısın gerçekten? Oğlum ne ara geldin? Abi ben böyle internetle oynamam ama bu videoyu iki kişi çekecektim ama bir arkadaşım olmadığı için tek başıma çekiyorum.
Ne olur ya?
O yüzden bana bir moral, motivasyon, asosyal <laughs> oynamaya devam ediyoruz. Peki linkini bu arada yorumlara koyarım. Ya da ismini vesaire. Linki varsa atarım. Bulabilirsem linkini atarım. En kötü yorumlarda açıklama kısmında bulursun zaten ismini. Ya. Kanka uğraşma benimle. Gel arkaya koyma işte sırtına. Bunu yapıyorlar ama bir sen zekisin değil mi? Amına. Bezde mi lan bu? Oğlum bu senin bez değil mi? Yanlış kırmıyoruz ama. Okey. Aa, kolay. Son olarak da bir dörtlü bir das girdim. Oğlum bu ne yapıyor buradan ben? Tamam sen öldün, çok güzel. Hadi oğlum yürü, yaparsın sen, başarırsın. Hadi aslanım. Pü. Git bakayım sen. Tamam. Git. Oh man. Dostum bu iş olmadı işte. Kanka sen bir çıkma da seni bir atayım ben aşağı. Siz gider misiniz? Sizi şöyle atsak böyle mesela. Ama düşseniz aşağı. Öldük mesela. Ama mesela şu an öldük. Ben nerede? Ha, kırdım. Kaçtım. Kaçtım. Eyvallah. Çok anı. Ne?
Neydi en son?
Sıkıntı hocam. Şaşırmadım. Bir dakika. Vurma bana. Vurma. Dur, vurma bana. Ne olur vurma bana. Sakin. Gelsene gelsene. Abla siktir git sen de amma. Arkadaşlar video bu kadar da daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. <laughs> Neyse görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada. Hoşçakalın.